Merhaba sevgili aslanlar, sevgili aslanlar burada mısınız diyoruz ve ben başlıyoruz. 24 Şubat Dolunay Başak'la birlikte mucize gelişen bir enerjiler sizleri bekliyor. Aşkta, ilişkilerde biraz böyle bir sarsıntılar, kırgınlıklar olabilir ama bunu büyütmemeye dikkat edelim. Aman aman dikkatli olun, bu süreç sizin için biraz tehlikelidir. Ta ki 4 Mart'ta sonlanacak olan netlikler vardır. Buradaki kangren ilişkiler bitecek, yeni başlangıçlar başlayacaktır. Aslanların çok güzel bir gelişimi var. Bu da Nisa suresinden geçiyorsunuz. Evinizde Nisa'yı okutun ve Nisa suresi çok güzel kapılar açacaktır. İş hayatınızda yeni gelişmeler başlıyor. Bu gelişmelerde aslanlar çok güzel adımlar atacaksınız. Yer değişimi olabilir ama acele etmeyin. Daha zamanınız var diyorum. Ve yeni başlangıçların arkasında durun. Asla geriye dönüp bakmayın. Eski dostlarınıza değerini de bilin ve onları arayın, sorun diyorum. Görüşmek üzere.